Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes. Bu video bizim için çok özel. Çünkü bir sene önce nişanlandığımız eve bu video için tekrar geldik.
Ve size tam olarak yerinde fotoğraflarımızla birlikte nişanımızı anlatacağız.
Evet, bu sayede arkadaşlarımızın bile dinlemediği o <laughs> nişan hikayesini hep beraber paylaşmış olacağız. Hadi şimdi nişana geçelim.
Evet. Ben nişanımızdan sadece bir gün önce Bursa'ya gelebilmiştim ve hatta tam olarak burada oturuyordum. İşte babaannem gelmiş, orada oturuyor, halam burada, annem, babam burada, kardeşim burada ve ne yapacağız yarın? Organizasyon detaylarını konuşuyoruz. Yemek servisi nasıl olacak? İşte kahve takımları nerede? Süslemeler nasıl olacak falan. Kahve makinesi yetecek mi? Böyle bir telaş. Bir yandan böyle şu halının ortasına böyle oturduk. Orta sehpayı çekmiştik. <laughs> Böyle bohçaları yaydık. Erkek bohçası. Halamla oturduk bir güzel şurada böyle hepsini böyle katlıyoruz, ediyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir de halam böyle çörek otu falan serpiyor. <laughs> Böyle bir telaş, tam bir kaos.
Biz de o sırada Antalya Bursa arası bir yerlerdeydik. Yani bizde stres vardı.
Öyle mi?
Tabii ki. Allah Allah. Sen, sen mi yaşadın? Hadi devam edelim.
Ve nişanımızdan tam önceki akşam. Buraya tag ve dekorasyon geleceği için buradaki gördüğünüz her şeyi boşaltmak zorundayız. Alana ihtiyacımız var. Hatta bu gördüğünüz kocaman masa böyle kapıdan zor zor çıktı, komşuya gitti falan. Ve bu alan tamamen bomboş oldu. Fotoğrafını da göreceksiniz. Buraya tek geldi, böyle dekorasyon masaları, işte onun süsleri püsleri falan hepsi hazırlandı. Onda da stres ama yani getirdiler işte o dekorasyonu kuracak kişiler, bir tane parça eksik. O zaman hatırlayacaksınız sokağa çıkma yasağı vardı.
Gece saat yirmi bir ile sabah beş arasında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacaktır.
Sokağa çıkma yasağının bitmesine bir saat kalmış. Eksik diyorlar. Ben böyle artık stresten böyle başıma ağrılar giriyor burada <laughs> diye bekliyorum. Nasıl eksik ya, yetişmezse bir akşam öncesi ya. Sonraki gün öğlen nişan yani. Neyse bir şekilde hemen son dakika apar topar her şey yetişti. Çok güzel hazırlandı buraya ve dedik oh. <laughs> Ve o akşam bir şekilde bitti. Yani büyük günün sabahına gelmiştik. Hazırlıklar bir yandan devam ediyor yine biraz biraz. Ve Enes mesaj attı. Geliyoruz. Kardeşimle balkona geldik ve burada beklemeye başladık. <laughs> Çünkü çok yaklaşmışlar. Ve Enes'i burada gördüm. Arabadan indiler. Tabii benim orada zaten kalbim uçtu gitti yani. <laughs> Heyecandan artık hiçbir şey düşünemiyorum. Sonrasında kapıya geldiler. Ve kapı çaldı. Açmaya gittim. Ve gelmişlerdi.
Merhaba canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Tabii o gün böyle değildik asla.
Tabii ki de değildik. Ölüyorduk. <laughs> Tabii o gün şimdiki gibi elim boş gönlüm hoş değildi. Elimizde çikolatalar, çiçekler falan vardı. Şimdi salonda hiyerarşik düzene göre oturulduğu için bana da şu köşe kalmıştı. E ben şöyle ufak ufak buraya sindim. Ama buranın bir özelliği varmış. Karşıdan ışıklar vurduğu için ben kimsenin yüzünü, ifadesini, hareketlerini göremedim. İnanılmaz zorlandım. Yani bunu da kimse bilmez bu arada. İlk defa burada anlatıyorum.
Bu arada çiçek demişken Enes'in o getirdiği güzel çiçekler burada. Annem bunları kurutup saklamış hatıra olarak burada duruyorlar hala.
Nasıl his onları görmek?
Yani çok güzel. Direkt o güne gidiyorsun <laughs> görünce.
<laughs> Özledin mi?
Evet. Ve isteme merasimi başladı. Tam olarak burada böyle yan yana oturuyoruz. Hatta arkadaşım video çekmiş, böyle ellerimi böyle şey yapmışım falan, böyle böyle böyle. Farkında bile değilim artık. O kadar heyecan var ki yani.
Ben de hayatımın en suskun anlarını yaşamışım. Böyle kim ne sorarsa, kim ne söylerse tamam, evet, öyle. <laughs> Başka hiçbir şey yok.
<laughs> Tek kelime.
Hayatımızın en uslu anları.
Karma karışık bütün duyguları yaşadık herhalde o gün.
Bir de kamera orada. Çünkü biz burada uslu uslu otururken herkes bize tam olarak oradan bakıp bizi incelemeye çalışıyordu. Yani herhalde öyle. Biz stres oluyorduk, onlar eğleniyordu vallahi galiba.
Evet.
Yani duygulanmış da olabilirler tabii.
Tabii canım. Duygusal anlar yaşadık burada. Ve beni verdiler. Kahve hazırlıkları bitti. En son o meşhur damat kahvesiyle ilerliyorum. Siz de bilirsiniz, damat kahvesi tepsisi elimde ve damadın kahvenin içindekilerden haberi yok. Enes beni burada bekliyor <laughs> ve tepsisini uzattım.
Evet ama şöyle bir detay daha var. Benim kahveye tuzu basmışlar.
Hayır, yapmayın bunu. <laughs> Yaptım biraz. Az biraz. Döktüm, döktüm artık.
Ama o ara benim ağzımda yara var.
<laughs>
Yani tıs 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 yanma hissini hayatımda şöyle yaşamadım. Yani o gün benim yarama tuz bastılar bildiğiniz. Ama hiç mimik yapmadım. Hatta herkes şaşırdı. Dediler ki bu kahveye bir şey koymadınız mı? O benim dayanıklılığım be. <laughs>
Dayandı, gerçekten dayandı. <laughs> Ve kahve merasimi bitti. Sırada yüzük merasimi vardı. Bizim için hazırlanan köşemize geçmiştik.
Evet, o an herkes bizim için ayağa kalktı. Ellerimizi açtık, dualarımızı ettik. Ve o gün, o günden beri hiç çıkarmadığımız bu yüzükleri taktılar bize.
Evet.
Yani o sırada değişmiş olabilir, bilmiyorum.
<laughs> Evet, yanlış hatırlıyor. Ah, erkekler ne böyle ya? Daha bir sene oldu. Hep onu unutmuş.
<laughs> Ve o anları ölümsüzleştirmek için
Fotoğraflar çekildik tabii ki.
evet.
O an o fotoğrafların çok büyük bir kısmını çeken Melih'e de kardeşimize buradan selamlar.
Evet, Melih.
Ve bir arkadaşım daha vardı.
Evet, Şebnem yani Şebo. Ona da buradan selamlar.
Çok teşekkürler ona da.
<laughs> Ve pastalar kesilmiş, yemekler yenmişti. Biz de Enes'le nefes almak için kendimizi balkona atmıştık. Herhalde ilk kez tam olarak buraya gelince bütün her şeyin olup bittiğini anladım.
Evet, <laughs> ben de ilk kez burada oh be dedim. Çünkü ilk defa rahat rahat yan yana geliyorduk.
Evet. O dönemki tüm arkadaşlarım gibi evde ufak mütevazi bir organizasyon yapmıştık. Ama bizim için çok güzel geçmişti. Çok da mutlu olmuştuk. Bu videoyu da o güzel anların hatırası için tekrar çekmek istedik. Yani biz çok mutlu olduğumuz anları anlattık. Bizim için özel anıları. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Mutlu olarak izlemişsinizdir.
Evet, bizim için güzel ve özel bir an oldu. Umarım herkes beğenmiştir. O zaman çok daha vakit kaybetmeden ne diyoruz?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.